Hastalarınızı sadakayla tedavi edin. Doktora gitmeyin, eczanede ilaç almayın demek değil. Ama her şeyi yapıyorsun, sadaka vermiyorsun, o hasta kendi vermiyor veya biri onun için vermiyor. Onun sevabı ona gitmek üzere. E ne oluyor? Tedavi yarım kalıyor. İki kanatlı. Hem tıbbın gereksinimini yaparsın, hem de tedavi niyetiyle sadaka. Hiç ben duymadım. Hasta şifa bulsun diye sadaka işine hiç toplum alışmamış böyle bir şey. Yani hasta meselesinde ben bunu pek bilmiyorum. Hastanın namına ya kendi verecek ya başkası verecek. Hastalığın en büyük tedavisi sadaka tutuyor. Yani ne alakası var? Kafamda tümör çıkmış, fakire sadaka vermişler. Tümör mü geçecek yani şimdi? Ya arkadaş, bu tümörü çıkaran kim? Yaratan Allah. Söndürmeye de kadir mi? Kadir. Sadaka ver diyor sana, sen ne yorum yapıyorsun ya? Ne yorum yapıyorsun? Burada ayet, hadis, vahiy konuşuyor. Sen diyorsun ne alakası var ya? Senin İslam'la ne alakası, alakan var yani? Sadaka diyor, hastayı tedavi eder. Bu niza var mı ya? Ya hastalığı yaratan diyor bunu.